Edanur. Hadi parka gidelim mi? Önce ne yapalım ama? Şu saçını tarayalım, üstünü değiştirelim, olur mu? Ne yaptın Edanur? Eğil al çabuk. Hadi hemen kıyafet seçeceğiz.
Oh, ana, ana, ana.
Ne oldu? Ne var altta? Ne var?
Bak.
Kızım oyuncağım var. Aa, öyle mi düşmüş? Evet. Hadi gel üstünü değiştirelim, gelince alalım. Abin alsın, gel kıyafet e, alalım sana. Dur şımarma ama, şımarma ama hadi şımarma, yavaş kapıya çarp. Ne yapacaksın sen, bebek misin emziğe? Allah'ım ya. Evet, Edanur'a kıyafeti seçti. Edanur bunları giyecek. Hadi bakalım. Önce tişörtü giy. Bir, iki, üç. Evet. Şimdi pantolonu giy. Bir, iki, üç. Evet. Üstünü değiştirdik. Şimdi sıra saçlarda. Ne yapıyoruz?
Tişörtlerimiz orada.
Gözlük ve toka. Bunları mı şey yapıyoruz, takıyoruz?
Evet.
O zaman bir, iki, üç. <laughs> İşte bu. Edanur hazır.